İyi akşamlar sevgili yengeç burçları ve yükseleni yengeç burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor. Şimdi burası <clears throat> şehir dışı veya yurt dışı. Şöyle büyük bir ihtimalle eğitimle alakalı, dil amaçlı ya da yüksek lisansla alakalı da olabilir. Başka şehre veya yurt dışı gibi düşüncesi olanların birdenbire yollarının bu ayın sonlarına doğru ya da 12. ayın içerisinde açılmış olduğunu görüyorum. Bakın dolunay çıktı. Dolunay, yani bu geçtiğimiz günlerdeki o yeni ay büyük bir ihtimalle size aydınlık getirecek. Hatta burada sıkıntılı bir bayan var, beli bükülmüş resmen. Sıkıntısından dolayı, ama böyle yavaş yavaş böyle hayatında değişim, maddi manevi inşallah. Hatta dua etmiş bakın, aynı bayan burada beli bükülmüş olan bakın dua ediyor gibi ya da namaz kılıyor gibi çıkmış. İnşallah Allah'ın dualarını kabul etsin. Yavaş yavaş aydınlığa çıktığını görüyorum. M harfli bir bayan. Onun dışında bakalım. Burada resmen bir at, büyük bir at olabilir bu. Büyük bir dinozora benziyor, ejderhaya benziyor. Büyük bir hayvan var. Hatta o dinozor gibi olan bakın bu tarafı kafa var. Burada tam kafasının üzerinde bir adam. Güç demektir böyle. Büyük hayvanlar güç demektir. Hatta bu tarafta da bir adam sanki ejderhaya bakıyor gibi olmuş. Böyle hiç ummadığınız yerlerden karşınıza böyle birden sebep çıkabilir. Özellikle yatırımla alakalı önümüzdeki günler ve haftaların içerisinde sürpriz gelişmelerle karşılaşabilirsiniz ve inşallah sizin geleceğinizle alakalı çok olumlu sonuçlarla karşılaşabilirsiniz diyorum. Şurada biraz karışıklık var. Biraz o da sanki bir şeyler yoluna giriyor gibi, fakat sanki geçmişteki yaşanan sıkıntılar hala nasıl diyeyim kafanızda ya da böyle bir şeylerin açılacağına hani insan korkar ya hep kötüyü yaşaya yaşaya böyle az bir şey insan bazen gülmeye korkar, sanki kötü mü bir şey olacak, niye güldüm bu kadar gibi olur ya, aynı onun gibi bir şeyler düzelmeye başlamış, lakin hala insanların kafasında korkular var, tedirginlikler var. Bunları da önümüzdeki günlerin içerisinde karşınıza çıkan fırsatlarla birlikte bir şeylerin daha iyiye gittiğini ve gidebileceğini göreceksiniz diyorum. Bu korkular, endişeler tamamen yersiz ve hatta öyle büyük bakın balığa bak, balığın üzerinde bir kuş, onun üzerinde yine bir adam. Şöyle Öyle şeylerle karşılaşacaksınız ki ayağınıza size engel olan bütün her neyse bu zamana kadar sizi sıkıntıya sokup engel olan şeyleri böyle ayaklarınızla vurup devireceksiniz. Karşınıza çıkan bütün engelleri böyle vurup vurup devirip ilerleyeceksiniz. Hem de ilerledikçe daha emin adımlarla, kendinizden daha emin olarak böyle yürüdüğünüzü görüyorum. Şurası ben içerken, kahve içerken de vardı şurası. Bakın aslında bu bir deve kafası. Deve var burada. Sanki çökmüş bir deve yükünü almaya hazırlanıyor gibi. Bu da böyle bir tilkiye benziyor. Tilki kurnazlık demek. Yani etrafınızda kurnaz insanlar var. Sizin böyle rızkınızı, karşınıza çıkan kısmetleri, fırsatları böyle tepmenize de hani nasıl diyeyim böyle engelleyecek gelen fırsatları, gelen rızkları engellemeye çalışan birileri, sinsi insanlar var etrafınızda. Lakin engel olamayacak. Allah'ım kötülere fırsat vermesin. Artık iyilik kazanacak. Bu ay ve son ay İnşallah yılın en güzel ayları, özellikle bu ayın 11'inden 15'inden itibaren artık tamamen genel anlamda ki sizler için de aynı şekilde böyle çoktandır olmayan ama olmasına ihtiyacınız olan ya da böyle o bütün kurduğunuz hayaller bir anda gerçekleşebilir. Bu ay, geçen ay ve bu ay çok özel bir ay. Yılın en güzel ayları 10, 11, 12. ayları. Hani öyle şeyler olacak ki bu yıl bitmeden her ne ise kurduğumuz maddi manevi bütün hayaller gerçek olacak. Belki şaşıracaksınız. Ama gerçekten sizi şaşkına çevirecek. Bu böyle nasıl oldu? Olmazdı gibi sizleri şaşkına çevirecek. Biraz böyle aşklarda duygusallık yaşıyorsunuz. Bazen böyle mantıklı hareket etmek istiyorsunuz. Bazen böyle ikilemde kalıyorsunuz ama siz yine de aşk kazanır. Aşk. Yani sevginize sahip çıkın. Hele de o sevgi karşılıklı, hele de güzel ise sevginizden, sevdanızdan vazgeçmeyin derim. Sevgi kazanacak. Gitmiş olanlar bile, severek gitmek zorunda kalanlar bile gelecek diyorum. Gerçekten maddi ve bu işsel anlamda, parasal anlamda yaşanılan bütün sıkıntılar, şanslı günler kapınızda. Çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. İster istemez bütün sıkıntı ve problemler bitince belki kendinizi sevgiye, aşka vakit bulamıyorsunuz. Belki de sıkıntıdan aşka, sevgiye yer ayıramıyorsunuz, zaman ayıramıyorsunuz. Sıkıntılar, problemler bittikçe inşallah o günlerde gelecek ve sevgiyle, aşkla çok kişinin evlilik yapıp artık muradına ereceklerini görüyorum.
Hareketli günler sizleri bekliyor. Yine söylüyorum. Beklenmedik mucizevi olaylarla karşılaşabilirsiniz. Tamamen o zincirler kırılıyor. Sizi böyle korkutan hayallerinize, ideallerinize kavuşacağınız çok büyük karşınıza yatırımlar, fırsatlar çıkabilir. Yaptığınız bu yatırımlarla birlikte de karşınıza böyle gelen sürpriz, yani karşınıza çıkan sürprizlerle birlikte yine diyorum belki yıllarınızı aydınlığa çıkaracak, sizi ferahlatacak. Diyemedim orayı. <sighs> Nefes nefese kaldım nedense. Yıllarınızı kurtaracak büyük yatırımlar, büyük fırsatlar karşınıza çıkacak ve gerçekten belki yıllarca sizlerin de böyle konuşulacağını görüyorum. <laughs> Dedim şimdi oldu. Gelelim bakalım burada. Haber bekliyor. Sanki birileri bir yerden haber bekliyor. Devlet bağlantılı kapılardan sanki birileri destek mi oluyor, yardım mı ediyor ya da atama gibi olabilir. Bulunduğu yerde yükselmek olabilir ya da şu anki yerinden, mevkisinden başka bir yere daha yükselerek geçmek gibi hayali olanlar. Beklediğiniz haberler artık her an gelebilir. Koca bir balık, balıkları görüyorsunuz. Şu bir ayak, attığınız adımlarda büyük başarılar sizleri bekliyor. Bakın kocaman Yunus balığı, hemen üstünde de yavrusu var. Yavrusu. Yine diyorum rızk kapılarınız açıldı. Eğer var ise işsel beklentileriniz, varsa yükseliş beklentileriniz, tamamen bütün o beklentiler önümüzdeki günlerin, haftalarından 2 gün, 2 hafta, 2 ay değil. Gerçekleşecek. Bu yılın içerisinde muradınıza ereceksiniz. Hatta burada birileri de şükür duası ettiğini görüyorum. Bazılarının da hanesinin içerisinde yani ailevi kavgalar, kargaşalar yaşayan birileri var. Burada biraz yıkım yaşamış bir kadın görüyorum. Arkasını dönmüş, her ne olmuşsa ama adam sanki özür mü diliyor, özür mü dileyecek? Böyle bir mahcubiyetle, bir pişmanlıkla geliyor. İnşallah aydınlığa kavuşacak bunlar da. Bakın yine burada bir bayan elini kaldırmış, resmen şükür duası ediyor. Hane içerisinde de gerek maddiyattan, gerek böyle huzursuzluk yaşayan kişiler var ya, ikinci baharınızı yaşayabilirsiniz. Olur ya, ne bileyim, hane içerisinde üçüncü kişiler girmiştir haneye, şeytan karışmıştır mutluluklarınıza. Ama inşallah bu sıkıntılar, bu problemler de ortadan kalkıyor. Göreceksiniz. Tertemiz bir sayfa, tertemiz bir hayat önümüzdeki günlerin içerisinde. Yani aydınlık, bakın buralardan söylüyorum.
Fala inanmayalım, falsız kalmayalım. Lakin gaybı Allah'tan başka hiç kimse bilemez. Ama biz burada gördüğünüz şekillerle birlikte bir şeyler söylüyoruz. Hislerimizle de. Sizin de hisleriniz kuvvetli. Bir şeylerin güzelleşeceğine belki sizler de farkındasınızdır. Bakın burada sarmaş dolaş insanlar, hani hane içerisindeki yıkımların da artık aydınlığa, mutluluğa kavuşacaklarını buradan söylüyorum. Şekillerle bir şeyler diyoruz. Ve ikinci baharınızı yaşayacaksınız. Şurayı şöyle dönersek eğer araba var. Araba hayali var olan kişiler, araba hayalleriniz gerçekleşecek. Burada birinin sanki dua görüyorsunuz. Arapça yazılar. Ettikleri duanız, ettiğiniz dualar kabul olacak. Öyle söyleyeyim. Sanki üzerinizde böyle kara büyü varmış gibi bir insan elini attığı yeri kurutur mu? Sizinki de öyle olmuş. Elinizi attığınız yeri kurutmuşsunuz sanki yıllardır. Ama artık o kuruyan bütün dallar yeniden yeşerecek. Özellikle maddi anlamda bir anda yükselişler, gelecekle alakalı büyük yatırımlar, büyük fırsatlar. Bütün kargaşaların gerek hane içerisinde, evliliklerde gerek maddi anlamda kargaşaların tamamen bittiğini ve hayatınızda 11. ayın 15'inden itibaren büyük bir denge sağlıyorsunuz. Artık ölüm bitiş, acılar bitiyor, zafer sizin görünüyor. Güneş doğacak. Güneş gibi aydınlanacaksınız. Güneş gibi parlayacaksınız inşallah. Mutluluk üzerine mutluluk, mutluluk üzerine mutluluk. Çoktandır hasret kaldığınız mutluluk artık kapıda diyorum. Allah'ım gönlünüze göre versin. Her işinizi rast getirsin. Elinizi açıp ettiğiniz bütün dualar kabul olsun diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.